Merhaba, uygulamalarla C# dersimizin bu bölümünde oldukça önemli bir konuya daha değineceğim. Burada dinamik dizilerden bahsedeceğim. Yani daha önceki bahsetmiş olduğum dizilerden biraz daha farklı. Daha önceki dizilerde tanımlamalarımızda daha doğrusu biz eleman sayılarını belirliyorduk. Yani diziyi oluştururken başlangıçta ne kadar kaç elemanlı olacağını belirliyorduk. Ama buradaki dizimizde bu eleman sayısını bizim ne kadar girersek ona göre otomatik olarak tanımlayacak burada bahsedeceğim dizide. Aynı zamanda biz da önceki tanımladığım dizilerde bir değişken türünden bahsediyorduk. Örneğin işte string türünde mi bir dizi olacak, int türünde mi bir dizi olacak veya double veya char tipinde bir dizi olacak. Bunu kontrol ederek buna göre bir dizi tanımlaması yapıyorduk. Şu anda bahsedeceğim dizide ise böyle bir sınırlamamız yok. Yani biz istediğimiz türden veriyi bu dizinin içerisine ekleyebileceğiz. Şimdi öncelikle bir kısa bir tasarım ekranı yapalım. Tasarım ekranımız oldukça basit olacak. Hemen şöyle göz kararı bir formumu küçülttüm. Şimdi buraya ben bir tane text box ekliyorum. Buraya dizi elemanlarımı ekleyeceğim. Şuraya ekle şeklinde olacak butonum. Bir tane yazdır butonum olsun şuradan. Ve bir tane de list box'ım olsun ki bu içerisindeki bilgilerimi buraya yazdırsın. Şu şekilde hemen şöyle de yapalım. Tamam. Buraya bir tane de label atacağım şimdi. İşte buraya şöyle yazalım. Eleman 1. Tamam. Burası diziye ekle diyelim. Burası yazdır veya dizi elemanlarını yazdır diyelim. Dizi elemanlarını yazdır. Bir tane de burada list box'ı temizleyecek bir durum olsun. Şurada bir buton daha ekleyelim. Bu butonumuz da yine temizle butonumuz olsun ki bazı durumlarda hani içerisine tek tek kullandığımızda bize tekrar verileri göstermesin. Şöyle temizle yazalım buraya da. Tamam. Şimdi şunu da şöyle biraz daha hizalayacağım ve tasarım kısmını bitirmiş olacağım. Ve text'ime de ismini dizimizin ismiyle verelim. Array list olsun. Evet. Şimdi son olarak da şurada center screen olarak ayarladım. Tasarımım şimdilik bu şekilde. Buton isimlerimi ve diğer nesne isimlerimi de hemen veriyorum. Burası btn diziye ekle. Burası btn btn yazdır. Burası da temiz olsun. Şöyle btn temizle. Tamam. Şimdi listbox birim kalsın. Burası da textbox birim. Buraya da ben yine kalabilir. Bu şekilde kalsın. Tamam. Şimdi ilk olarak bakın ben formum yüklendiği kısımda ben birkaç tane eklemeden bahsedeceğim. Sonrasında da şuradaki butonları yazdıracağım. O yüzden şu ilk olarak boş bir alanda form load nesnesini, daha doğrusu metodunu burada ben açmış bulunuyorum. Ardından şurada diziye ekle bölümü. Bu da tamam. Dizi elemanlarını yazdır butonunun kodlarını açtım. Temizle butonunun kodlarını açtım. Tamam. Onun dışında şu anda bir şeye ihtiyacım yok. Şimdi tekrar kod ekranıma geliyorum. Burası formum yüklendiğinde ne yapacağız? Burada diziyi eklemek için ne yapacağız? Burada yazdırmak için, burada temizlemek için ne yapacağız? Bunları kodlayacağız. Şimdi ilk olarak yapacağımız şey şu. Ben daha önceki örneğimizde şundan bahsettim. Örneğin dizimizin biz içerisinde barındıracağımız değişken tipini tanımlıyorduk. Ardından şöyle bir köşeli parantez kullanıyorduk ve bu köşeli parantezden sonra bunun dizi olduğunu anlıyordu. Örneğin isimler şeklinde veriyorduk. Eşittir diyorduk. İşte şöyle eşittir diyorduk. New string şeklinde tekrar şöyle tanımlıyorduk ve bunun örneğin burada ben 10 yazdığımda da 10 elemanlı string tipinde bir dizi oluşturuyorduk. Ve ben buraya herhangi bir şekilde integer veya boolean veya double veya float türünde bir veri girişi yapmam mümkün değil. Buraya sadece string türünde veri girişi yapabiliyorum. Ama ben şimdi bahsedeceğim dizi ile istediğim gibi bir dizi oluşturabiliyorum. Bunun için de işte biz buna dinamik diziler diyoruz. Dinamik dizi şöyle ki ArrayList. Bakın burada array çıkmıyor. Şimdi bunun sebebi şu. Bizim kütüphaneye hemen yani şuradaki kısmı bir koleksiyon eklememiz lazım. O da şu olacak. Yani using, bakın boşluk, hemen system nokta collections şu.
Bu bizim sistem kütüphanemizden array listemiz artık buradan çağrılacak. Şimdi bakın, az önce array yazdım, çıkmadı ve şimdi tekrar yazacağım. Yeniden sildim. Array list. Bakın geldi. Şimdi dizimin ismini yazıyorum artık. Dizimin ismi örneğin benim dizim olsun. Şöyle benim dizim eşittir new array list. Ve burada diğer dizilerde oluşturduğum gibi köşeli parantez söz konusu değil. Doğrudan bakın şu şekilde bir sınıftan türetilmiş gibi, daha önceki örneklerimizde hatırlarsanız random örneğinde yaptığımız gibi burada bir array list nesnesinden, array list sınıfından daha doğrusu benim dizim adında bir nesne türetmiş olduk aslında. Burada şu sistem kütüphanesine şurayı eklememiz gerekiyor. Bunu eklemezsek array list çıkmayacaktır. Şimdi gelelim bu array liste, yani benim dizime nasıl eleman ekleyeceğim. Örneğin burada bazı metotlar var. Şu an ben bu örneğimde bir tane metottan bahsedeceğim. O da ekleme metodu. Onun dışında diğer metotları da bir sonraki örneğimde bahsedeceğim. O yüzden onu da mutlaka izleyin. Şimdi yazıyorum. Dizimin örneğin şöyle benim dizim. Benim dizime nokta add diyorum. Ekle. Ne ekleyeceğim? Şimdi ben burada istediğim veriyi ekleyebilirim. Örneğin string bir değer atayım buraya. Şöyle. Tamam. Bir tane daha ekliyorum. Bakın benim dizim nokta add diyorum. Açtım parantez. Örneğin yaş olarak yazayım mesela buraya. Şöyle 30 yazdım. Bakın integer herhangi bir sıkıntı yaratmadı. Ve yine benim dizim nokta add diyorum. Ekle. Bu sefer de boolean türünde yazalım. Örneğin true. Bakın. True, false. Bir tane daha yazalım. Benim dizim nokta add. Örneğin double türünde de yazalım. 3.14. Bakın burada bir problem vermedi. Bunun yanına D de yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde hani double olduğunu belirtmek için. Çünkü bunun bir de float tipi var. Örneğin yine benim dizim nokta add diyorum. Örneğin şu şekilde 1.2 float tipinde olsun bu da. Şimdi bakın istediğim gibi ben buraya elemanlarımı ekledim. Dizime hiçbir problem yok. Bir hata da vermiyor. Şimdi bunlar formum yüklendiği esnada buradaki 1, 2, 3, 4, 5 tane elemanım diziye eklenmiş oldu. Şimdi dizimin şuradaki yazdır butonuna tıklayalım. Hatırlarsanız biz dizi elemanlarını nasıl yazdırıyorduk? Bir for each döngüsüyle yazdırıyorduk. For each döngümüzde çalışma mantığımız şuydu. Mesela Burada herhangi bir değişken tipi belirtilmediği için biz burada daha önceki örneklerimizde örneğin string olarak tanımladıysak for each'te burada string diye başlıyorduk ya da integer olarak tanımladıysak int olarak başlıyorduk. Ama burada karışık bir dizi oluşturduğumuz için her türden bakın buraya biz yapacağımız şey var yazacağız. Bu sefer değişken tipimize var yazacağız. Ardından da buna bir isim verelim. Örneğin indis değerimiz olsun veya eleman olsun. Nereden? In, bu benim dizim isimli dizimden gelecek. Tamam, hemen süslü parantezlerimizi açtık. Bakın normal for each kullanımında birebir aynı. Sadece şuradaki değerimizi string veya int türünde yazmadık da doğrudan var olarak belirttik. Bunun sebebi de buradaki dinamiklikten geliyor. Yani dizimizin karmaşık bir eleman bütünlüğünden geliyor. Burada yapacağımız şey şimdi normal listbox'a bunu yazdırmak olacak. Listbox 1 nokta items nokta add, ekle ve şimdi şuraya eleman değerimi yazıyorum. Döngümdeki tamam, bakalım çalışıyor mu? Hemen deneyelim. Şu an herhangi bir şekilde diziye eleman eklemedim. Bakın dizi elemanlarını yazdır dediğimde benim eklemiş olduğum dizi elemanlarım buraya doğrudan geldi. Şimdi şuradaki temizle butonunu çalıştıralım. Hemen onu da yazalım. Şuradan temizle içerisinde şunu yapsın. Listbox 1 nokta items nokta clear. Hani listbox değerimizi şu şekilde temizlesin. Tamam. Şimdi diziye eleman eklemek için ne yapacağız? Diziye eleman eklemek için mesela şuradaki text box'taki verilerimi ben her seferinde diziye ekleyeceğim. Örneğin şöyle benim dizim nokta yine add diyorum. Ekle. Buraya da t şöyle hemen text box 1 nokta text olarak belirttim ve noktalı virgül. Bakın burada text box 1'imin text'ini doğrudan aldığım için her ekleyeceğim eleman, diziye ekleyeceğim her eleman string tipinde şu şekilde eklenecektir arkadaşlar. O yüzden hani benim şuradaki gösterdiklerim farklı türdeydi. Burası int, burası boolean veya burası işte double, burası float türündeydi. Ama burada tamamen string türünde ekleyecek. Sebebi de şu. Eğer siz burada mesela bunu eklemek istediğiniz değeri sayısal bir tür olarak ekleyecekseniz dizinizin içerisine yapacağınız şey yine çok basit. Örneğin şuraya şöyle convert nokta işte to int 32 diyebilirsiniz. Eğer integer türündeyse veya char tipindeyse veya byte tipindeyse veya boolean tipindeyse hangisini istiyorsanız o şekilde ekleyerek parantez içerisinde text box 1 nokta text yazmanız yeterli olacaktır. Ama ben şu an hani basit bir şekilde kalsın diye şunu bu şekilde ayarladım.
Şurada bakın char tipinde de yine hani ekleyebiliriz biz dizimize. Onu da göstereyim yine. Yine şöyle benim dizim nokta add diyorum. Parantez içerisinde bakın bu sefer de char tipinde şöyle tek karakter, örneğin D karakteri şu şekilde karşımıza gelsin. Dizimize eklensin. Şu anda baktığınız zaman dizimizin oluşturduğumuzdan sonra eleman sayısı şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane eleman var. Ve ben diziyi ekle butonuna her bastığımda da buradaki eleman sayısı gitgide artacak. Çalıştıralım. Şimdi bakın dizi elemanlarını yazdırdım. Hepsi geldi. Bunların her birinin karakterleri farklı veya değişken türleri farklı. Temizle dedim. Mesela elemanlarımı ben gireyim. Bu sefer de şu şekilde rastgele gireyim. Dizi ekle. Diziye ekledim. B'yi diziye ekledim. Örneğin 12 ekledim. Örneğin işte 3.5 değerini ekledim. 100 değerini ekledim gibi. Bakın şimdi dizi elemanlarını yazdır dediğinde benim eklemiş olduğum bütün elemanlar tekrar öbür dizilerin üzerine yazdırmış oldu. Yani buradaki add metodu bize dizinin en son elemanından sonraki alana hemen ekleme işlemini gerçekleştiriyor. ArrayList'in bu eklemeden başka daha farklı metotları da var. Zaten bu yüzden de çok tercih edilen bir metot türüdür. Onları da bir sonraki örnekte göstereceğim. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.